الكواكب انتثرت وإذا تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Rabbi enni Hazreti Muhammed Mustafa'nın, onun ehl ve eshabının, ehli
İyi günde, kötü günde, milli bayramlarda, dini bayramlarda, bizi birleştiren her anda birleşmenin hiçbir fırsatını kaçırmıyoruz. Siyasetin ayrımcı dilini Muratpaşa'mıza sokmuyoruz. Muratpaşa'mızda ayrı gayrı yok. Hizmetlerimizi asla siyasete ya da başka şeylere göre tasnife tabi tutmuyoruz. Bütün komşularımızı bir kabul ediyoruz ve bağrımıza basıyoruz. Yardımlaşıyoruz, dayanışma içinde oluyoruz. Muratpaşa bir dayanışma şehri sizler sayesinde. Ön yargılardan uzak, herkesin herkesi olduğu gibi kabul ettiği, saydığı, sevdiği, suç oranı düşük bir şehir oluşturmuş durumdayız. Hep beraber bu şehirde çocuklarımızı büyütmenin onurunu yaşıyoruz.
Ayaklarınıza sağlık. Bizler her akşam farklı bir mahallede bu sofrada buluşuyoruz. Yarın